İzmir'in Karabağlar Belediyesi tarafından düzenlenen ve Anber Hacıraifoğlu, Betül Omay Yazıcı, Ezgi Yüksel, Rana Sirkecioğlu ve Tijen Ademoğlu'nun eserlerinden oluşan karma resim sergisi Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde açıldı. Başkan Selvitopu, sergiyi açan sanatçılar için işte Cumhuriyet'in sanatçıları dedi ve onlarla gurur duyduğunu söyledi.
Karabağlar Belediyesi Hizmet Binası Sergi Salonu'nda düzenlenen Sanatla Çoğalmak isimli serginin açılışına Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği Etik Kurulu Başkanı Feyzullah Topçu'nun yanı sıra çok sayıda sanatsever katıldı. Başkan Selvitopu böylesi bir sergiye ev sahipliği yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Ulusal Kurtuluş Savaşı önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurmasından sonra toplumsal yaşam içerisinde kadınlarımızın da daha fazla yer aldığını da çok iyi biliyoruz. Bundan rahatsız olanlar tekrar bunu geriye götürmeye çalışıyorlar. Tabii ki bizler buna hayır diyoruz, hayır demeye de devam edeceğiz.
Başkan Selvitopu kadınları toplumsal yaşam içerisinde daha çok görmek istediğinin de altını çizdi.
Gönlümüz kadınlarımızın toplumsal yaşam içerisinde her yerde olmalarını görmek, her yerde çalışma yaşamında, kültürde, sanatta, birçok alanda olmalarını görmek istiyoruz. Bugün dünyada birçok ülkeyi kadınlar yönetiyor, özellikle gelişmiş ülkeleri. Türkiye'yi de yönetmelerinde bir mahsur yok, çok da iyi olur. Bence birçok sorun da ortadan kalkar.
Akrilik ve yağlı boya tekniğiyle Reyhan Abacıoğlu atölyesinde çalışmalarını tamamlayan sanatçıların Sanatla Çoğalmak isimli karma resim sergisi yirmi bir Mart'a kadar Karabağlar Belediyesi'nde sergilenmeye devam edecek.
İzmir'in Menemen Belediye Başkanı Tahir Şahin,